AKP, MHP ve CHP'nin raporunun partinin hazırladığı rapora benzememesi gayet doğal bence. Bu sürecin adlandırılmasında bile çok net görülen bir olguydu baştan beri. Sadece AKP'nin raporunda milli birlik ve kardeşlik vurgusunun öne çıkması değil, sürecin en başından beri esas olarak terörsüz Türkiye çerçevesinde kısıtlanmaya çalışılması ve silah bırakmaya indirgenmesi de bir devamlılık arz ediyor. Komisyon raporunun öncesinde zaten böyle bir zeminin inşa edildiğine tanık oluyorduk. İmralı'dan 27-28 Şubat'ta yapılan çağrı barış ve demokratik toplum çağrısı iken çözüm sürecinde devlet kanadının kullandığı tabirler terörsüz Türkiye tabiridir. Bu açıdan komisyon içindeki AKP ve MHP'nin kendi raporlarında ana dil hakkına, yerel demokrasiye, kayyum politikalarına ve siyasal temsil gibi bir dizi konuya yer vermemeleri oldukça anlaşılır. Bizim açımızdansa durum şu, süreci devletin sıkıştırmak istediği alan tam da burası. Bu süreç en başından beri otoriter bir baskıyla ilerliyor. Derin nefes alarak rahatladığımız, özgürlüğün sınırlarının genişlediği bir çözüm süreci yaşamamızın önünde ciddi ve otoriterleşmeye bağlı engeller var. Böyle tutum almasalardı şaşırtıcı olurdu. Çözüm süreçlerinin ya da çatışma çözümü adı altında adı verilen dinamik değişimlerin bir müzakere süreci olduğu sık sık görmezden geliniyor. Oysa bu bir müzakere sürecidir. Biz bunu çok önemli buluyoruz. Savaşın yerine zaman zaman savaşçı terimler kullanılsa da diyaloğun devreye girmiş olmasını çok önemsiyoruz. İktidar bloğu bunu milli birlik ve terörsüz Türkiye bağlamına sıkıştırmaya çalışırken DEM Parti ve Kürt halkının haklarının tanındığı kalıcı bir çözümden yana olanlar süreci demokratik barış süreci, barış çağrısı ve buna uygun adımların atılabileceği bir siyasal zemin olarak kodluyorlar. Bu açıdan önemli olan bütün bu raporlaşma sürecinin meclisteki komisyonunun ve 2024 Ekim ayından beri yaşananların göz bebeğimiz gibi bakılması gereken çok önemli bir süreç olduğunu kavramamız gerekiyor. Herhangi bir olumsuz gelişmede karamsarlığa kapılmamak gerekiyor. Bu tutumlardan en kısa <laughs> sürede vazgeçmemiz gerekiyor. Süreci devletin sıkıştırmak istediği terörsüz Türkiye hedefinden Demokratik halkların genişlediği bir sürece evirecek olanın ezilenlerin Kürt halkıyla ittifak halinde vereceği mücadele olduğunu görmek gerekiyor. Komisyonun somut süreçleri işletmesi elbette yetmiyor. En başından beri bir komisyonun kurulmasının çok önemli olduğunu ama bunun yetersiz kalacağını bizler antikapitalist kadınlar olarak söylüyorduk. Şimdiki sürecin en büyük handikapı da sokakta bu süreci sahiplenen toplumun ezilen kesimin sahaya çıkmamış olmasıdır. Suriye'de yaşananlarla birlikte hemen televizyonda savaşçı yorumlar, haritalar üzerinden hangi Türkiye tankı nereden girecek, kaç dakika sürer gibi militarist söylemlerde bulunmaya çalışıyorlar, başladılar. Ya da sürecin her yavaşladığı, frenine basıldığı dönemde sürecin bitmesini isteyenler ve sürekli olarak bu süreç hakkında şüphe yaratanlar devreye giriyorlar. Ellerini ovuşturup kenarda bekleyen ırkçı, milliyetçi, derin odakların olduğunu, süreçten memnun olmayan ve sürecin bozulmasını isteyen odaklar bulunduğunu anlamamız lazım. Bu açıdan bir yandan sürecin sağlam bir şekilde yürümesi, tarafların süreçten vazgeçmeyi akılların ucundan bile geçirmemesi gerekiyor. Ama daha da önemlisi, ezilenlerin topyekün çıkarları açısından bu sürecin barışı ve demokrasiyi aynı anda tesis etmesi için barış ağları oluşturup toplumun tüm ezilenlerinin barışın kaybedeni olmaz perspektifiyle mücadele etmesini sağlamaktır. Bunun meclis komisyonuyla da alakasını şöyle kurabiliriz. Komisyonda hani Kürtçe konuşulmasına izin verilmemişti. Barış annelerinden bir tanesi şey demişti. Vallahi ben size çok kırıldım, çok kırgınım demişti. Şimdi bu bir skandaldı bir kere. Aynı gün, aynı zamanda mesela topyekün yüz binlerce kişi sokağa çıksaydı bunlar bu kadar pervasızca bunları yapamıyor olacaklardı. Ve yani yaparlardı ama en azından onların işini zorlaştırmış olurduk. Yani işte komisyonun somut süreci işletmesinin dışında barışın kaybedeni olmaz diyenlerin süreç hakkında şüphe yaratan bütün odaklarla ideolojik bir tartışma sürdürmeli. Bu tartışmanın ilk adımı elbette süreci kendi belirlediği sınırların dışına çıkmasın diye kısıtlayarak sürdüren iktidar bloğunun sorumluluk sahibi olduğunu ve şüphelerin oluşmasının temel nedeninin bu olduğunu anlatmak olmalı. İkincisi de ırkçı, milliyetçi, Kürt düşmanı odaklarla ve AKP'ye muhalefeti çözüm sürecini imha etmek şeklinde kodlayanlarla ideolojik olarak tartışmaktır. Dolayısıyla hem mücadele edeceğiz, sürece sahip çıkacağız, hem de sürecin ezilenler açısından bir dizi kazanımla tamamlanması için çabalayacağız. Hem barışı Hem otoriteleşmeye karşı mücadeleyi aynı anda inşa edeceğiz. Bir yandan da ırkçılarla, milliyetçilerle ve Kürt sorununun çözümünden ödü patlayanlarla ideolojik bir tartışmayı sürdüreceğiz.